Gelecek gelecek, sen ona karıştırırsın o zaman.
He, o zaman ben ona ona karıştıracak keşke.
Böyle hemen gitti o ilk kapakacılık
He.
Lan bunu hiç karıştırmasak olacak. Çok birinci olmuş bu.
Muhtar gelecek.
Yeter koymam.
Kıymetli Belediye Başkanımız Serkan Acar teşrif etmişlerdir. Başkanım hoş geldiniz.
Ne güzelmiş ya tişörtü senin. He? Çok güzel.
Bu güzel günü organize eden köy muhtarımıza, Güzelhisar'ımızın güzel insanlarına çok teşekkür ediyorum. İşte böyle günlerde birlik ve beraberliğimizi perçinliyoruz. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum. Ayrıca bugün özel de bir gün, Anneler Günü. Tüm annelerimizin de ellerinden öpüyorum. Anneler Günü'nü kutluyorum.
Mahallemizin her yıl düzenlemiş olduğu keşkek şenliği bu sene daha da güzel oldu. Şimdi bunun amacı köyümüzün her yıl yapılmış olan köy düğünlerinde keşkek adeti vardır. O tabii şimdi artık bitti. Şimdi biz bunu da kaybetmemek için her yıl böyle bir geleneksel keşkek günü düzenliyoruz. Bir amacı da bunun köyümüzden dışarıya göç etmiş vatandaşların bir araya gelip birlik beraberliğini pekiştirmektir. Bunu diğer ilçelere, köylere de yani daha iyi bir örnek olmasını dileyiz.